Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Girdik. Görüyorsunuz. Bu arada ben ilk kez böyle Brawl Stars videosu çekiyorum. O yüzden Brawl Stars turu yapacağım arkadaşlar.
Buzdağını biliyorsun baba. Öyle mi?
Hazırsanız hemen başlayalım.
Hayatımda bir kere gördüm seni.
İlk başta on iki elmasım var.
Ve küveti etmek için Teksas'a götürülürken.
bin dokuz yüz doksan iki, bin dokuz yüz doksan iki altınım var.
Gözünde donmuş bir fil oldum ancak. Hiç kimsenin haberi yok. Köylülerden bir mal.
<clears throat> altmış beşte mücevherim var. <laughs> Çok ucuz.
Mesajı anlamında bir şey söylemek istemiştim. O zaman yapmam soru sorarak başlamayacaksın.
Aşamalı da altın birdeyim arkadaşlar, bunları falan geçtim.
İnsan sorulunca da cevaplamak ister. Öyle başlamam gerekirdi.
Kup, kupam <clears throat> kupam dokuz bin iki yüz yetmiş dört kupayım.
Buzdağının bir özelliği vardı. Tabii buzdağının bir özelliği vardı. Yüzde dışarıda, yüzde doksan iki sular altında böyle Hmm.
Şu anki açtığım karakter ise arkadaşlar Leon. Şöyle göstereyim size.
Sen de böyle bir adamsın baba. Bayağı sadece ailene güveniyorum.
Değiştirebiliyorum bunlarla. Spike, Crow veya baş Leon.
Geride olan var.
Ama ben Leon istiyorum.
Yani benim gururuma zarar veriyorsun.
O yüzden Leon açacağım.
Ya çenem Ben seni hiç tanımıyorum.
Leon. Açmaya da az kaldı bu arada.
Bana hiç gerçek bir şey anlatma.
Ondan sonra ne açıyorum? Bunlardan birini açacağım ve Bonnie'yi açacağım arkadaşlar.
İstersen gerçek olay anlatayım. Zaten benim işim bu. Masallar anlatırım. Anlattıkların yalan baba, eğlendirici yalanlar.
Bonnie'yi açıyorum arkadaşlar.
İçindeki bir çocuk uyusun diye anlatılır.
Ondan sonra sonra efsanevi açacağım.
Çocuk on, on beş, yirmi, otuz dakika sonra anlatılan şeyler artık masal denmez.
Bunları sonra yapacağız. Şimdi buraya gelecek olursak ben bu şeyi bitirdim.
Ben sana inanmıyorum. Ben masalları ne anlattığı gerçekler olduğunu zannediyorum.
Bir de ben Brawl Pass aldım arkadaşlar. Ama Brawl Pass falan almadım. Sadece Brawl Pass aldım.
Sonra anlattıklarının imkansız olduğunu anladım.
O yüzden buradaki tüm görevleri şeyini aldım.
İnsanın genelde yiyeceklerin daha gördüm.
Tek şu, şu ikili olanları alamadım.
Tek görevini hayatta bir gelecek olan evladın sahibi.
Şu en sondaki kostümü aldım.
Ben sahte
Şu efsanevi açtığımda hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Sadece ben bir
Yıldız gücü çıktı. İşte kabul edelim.
Böyle.
Miko varmış.
Benim
Karakterlerine bakmak istiyorum. Çünkü ben genelde hep böyle yaparım.
bir çocuğun ve hayatı boyunca vermiş olmasından gerçekten farklı.
İşte katanlara. Tara, Miko, onlar güzel. Grom, Angelo, Sam.
Beni kahrolsun ha?
Başka güzel karakter yok.
Ne istiyorsun Bill?
Tek onlar güzel arkadaşlar.
Kim olmamı istiyorsun? Kendini ol yeter.
Tamam.
İyi, kötü her türlü. Bir kez olsun kim olduğunu göreyim baba.
Merhaba diyelim. Merhaba.
Doğduğumdan beri kendimden başka hiçbir şey olmadım.
Benim otuz altı karakterim var.
Bunu görmediysen senin eksikliğindir.
otuz beşti ama bugün tiki açtım arkadaşlar.
Benim değil.
Gizemli'den merhaba yazdı bana. Şimdi ay, hangi karakteri seçsem diye düşünüyorum. Hmm, ben arkadaşlar Bibi'yi almak istiyorum. Bunları geç. Neyse. Bana Maysa önerdi. Neyse Maysa alalım ya. Bakın.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Ben bu tur, ben bu videomda Brawl Stars turu yaptım sadece. Ay, yanlış yere gittim. Ben bu videoda sadece Brawl Stars turu yaptım. Ee, diğer videomda işte normal Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Bu da hazır vermiş. Neyse, ayrılayım takımdan. <sighs> Dediğim gibi
On yedi.
yarın belki çekebilirim videoyu. Bugün Toca Boca videosu gelebilir bu arada. Haberiniz olsun yani. Toca Boca'yı da tanıtabilirim size.
Ne? Bu gerçekten olmuş mu?
Böyle işte arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu eğer severseniz bu videonun ikinci part ikisi gelecek arkadaşlar. Aa, yanlış yere girdim. Neyse, bu videonun part ikisi gelecek. Ve belki sizinle birlikte Nulls Brawl falan da oynarız. Neyse. Hepinize görüşürüz ve bay bay.